Arkadaşlar merhaba. Hayırlı olsun. Yeni asgari ücret belli oldu. bir Temmuz'dan itibaren yansıdı. Yani bu vakitten itibaren maaşımızı asgari ücret üzerinden alıyorsak önümüzdeki ay başında maaşımızı zamla alacağız. Net olarak beş bin beş yüz lira oldu asgari ücret. dört bin iki yüz elli idi biliyorsunuz. Şimdi beş bin beş yüz lira oldu. İyi mi kötü mü orasını size bırakıyorum. Hiç yoktan iyi derseniz de eyvallah derim. Ama şunları da söylemeden etmek e, edemem. Nedir? İçmezsek olmaz dediğimiz mesela çay değil mi? Muhabbet dediğin demli olur dediğimiz çaya yüzde elli zam geldi mi? Evet. Şekere çok ciddi oranda yüzde altmış küsürden yüzde yüze varan bir oranda zam geldi mi? Yıl basında herhalde düşünürsek yüzde yüze yakın bir zam geldi şekere. E beş aylık enflasyona bakalım. O da TÜİK'e göre, devletin resmi kuruluşuna göre de yüzde otuz beş. Ama asgari ücrete yüzde otuz zam geldi. Kaldı ki açlık sınırı altı binin üzerinde açıklandı. Uzun zaman sonra ve biz ilk defa asgari ücreti açlık sınırının altında tuttuk. Bu da işin bir tarafı. Dediğim gibi yani hiç, hiç yoktan iyidir derseniz eğer eyvallah derim. Bakın İstanbul Ticaret Odası yani İTO Haziran ayı İstanbul Perakende Fiyatlar Endeksini açıkladı. İstanbul'da enflasyon İTO'ya göre Haziran ayında yüzde doksan dört nokta ikiye yükseldi. Bu nedir arkadaşlar? Neye göre ölçülüyor onu da söyleyelim. Geçen yılın yani iki bin yirmi birin Haziran'ı ile iki bin yirmi ikinin yani bu geçtiğimiz Haziran'ın arasındaki fiyat değişimleri baz alınıyor bu oranda. Yani geçen sene yüz liraya aldığınız bir ürün bugün yüzde doksan dört daha pahalı. Daha basit anlatayım. yüz liraya aldığınız ürün bugün yüz doksan dört lira arkadaşlar. Şimdi hayat pahalılığı her geçen gün artarken baktığınız zaman işte buna karşılık bu hayat pahalılığının artışına karşılık gidere karşılık gelirde maalesef bir artış aynı oranda söz konusu değil. Evet, asgari ücrete yapılan yüzde otuzluk zam, düzeltme, her ne derseniz deyin ilaç gibi gelecek. Hiç şüphe yok buna. Ama yapılan bu zammın ürünlere, kiraya, yediğimiz içtiğimiz ne varsa hepsine bir şekilde yansıması asgari ücrete yapılan zammın anlamını daha ilk maaş ele geçmeden arkadaşlar yitirmesine neden oluyor. Hükümetin öncelikle bunun önüne geçmesi gerekiyor. Alım gücüne el atması gerekiyor. Alım gücü nedir? Bunu da kısaca izah edeyim size. Diyelim ki işte e, asgari ücret beş bin beş yüz lira oldu. Şu an domatesin kilosu ortalama on üç on dört lira bandında geziyor. Yani biz e, beş bin beş yüz liraya hemen buraya hesaplayalım. on dört lira desek on dört lira olursa üç yüz doksan iki kilo domates alabiliyoruz arkadaşlar. İşte biz bu üç yüz doksan ikiyi beş yüz kiloya çıkarırsak alım gücümüz artmış oluyor. Yani maaşımızın artması değil, aldığımız domatesin kilogramının artması önemli olan. Bu domates diye örnek veriyorum ama siz buna pirinci ekleyin, bulguru ekleyin, ekmeği ekleyin, çoğaltabilirsiniz istediğiniz kadar. Şimdi e, Avrupa ile bizi kıyas yaparken şurada şöyle bir hata yapılıyor. Bugün ya örneğin Ne diye örnek verelim? İşte Almanya. Almanya'da şu an ortalama asgari ücret bin beş yüz euro civarında. Ortalaması. bin beş yüz euro kazanıyor en az kazanan. bin beş yüz euro. Domatesin kilosu da bir euro diyelim. Yani bu adam bin beş yüz euroya bin beş yüz kilo domates alabiliyor. Bakın farkı görebiliyorsunuz. Ben bir dolar mı bir euro mu bilmiyorum. Almanya'daki fiyatlar ne kadar? Ee, onu siz lütfen yazın yorum kısmında, beni düzeltin. Ee, doğrusunu siz söyleyin. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Aslında bakmıştım ama hatırlayamıyorum şimdi. Ama Türkiye'de domatesin kilosunu biliyorum. Yani şu an on liraya da domates var, yirmi liraya da domates var. Pembe domates yirmi lira, yirmi iki lira mesela. Ben pembe domatesi çok severim. Melemen yaparım onunla. Bayılırım ona mesela. Onun melemenine menemen, melemen. <laughs> Siz doğrusunu siz söyleyin. Ben menemen diyorum gerçi ama. Velhasıl yani e, hesapladık beş bin beş yüz liraya bugün itibariyle on dört lira olursa üç yüz doksan iki kilo alabiliyoruz. on liraya düşerse ne olur bu? on liraya düşerse beş yüz elli kiloya çıkar mesela alım gücü. Yani bunu yıl bazında ortalama fiyatlarla zaten ölçülüyor bunlar. Ay bazında düşünemeyiz bunları. Avrupa'da bu orana baktığınız zaman daha yüksektir. Alım gücü dediğimiz şey işte budur arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Avrupa'da kiralar şöyle şu bu falan filan. Genel konuşuyorum. Lokal değil. Lokal bazda elbette burada çok olan şey Avrupa'da daha pahalı olabilir. Çünkü Avrupa'da yoktur. Yani mevsimsel, coğrafi anlamda da farklılıklar fiyatlara yansıyor biliyorsunuz. Yani fındık mesela Karadeniz'de fındığı alırsınız yarı fiyatına ama siz İstanbul'da beş katı fiyatını alırsınız gibi düşünün. Çünkü Karadenizliler fındığı yerinde sahasında gider tarlanın kenarından ev, tarla sahibi de izin verir. Helal hoş olsun der, yersiniz bile, bedava bile yersiniz ama siz İstanbul'a geldiğinizde fındığı bedava yiyemezsiniz. Bulamazsınız da, bulursanız da parayla bulursunuz. O da yerine göre üç beş kat daha pahalı olur. Bunun gibi. Velhasıl kelam. Yani konumuz bu değil. Devam edelim arkadaşlar. Bakın bizdeki sıkıntı büyük. Bizdeki sıkıntı büyük ama bizdeki sıkıntı kadar olmasa da Avrupa'da da benzer sıkıntılar yok mu? Arkadaşlar var. Ciddi ciddi hissedilir ölçüde hem de etkili olmaya başladı enflasyon Avrupa'da. Ha, biz efsunluyuz. Zamlara, enflasyona alıştık. Avrupalı arkadaşlara yüzde yüz elli, yüzde iki yüz enflasyon var dediğimiz zaman aa inanamıyorum diyorlar. Ne diyorsunuz? Hatta diyorum ki bizde artık fiyatlar haftalık, aylık değişiyor. Hatta günlük değişiyor zaman zaman. Uçak biletleri bu ara mesela. üç gün önce bakıyorsunuz dokuz yüz lira, iki gün önce bakıyorsunuz bin lira. Bugün baktığınızda bin yüz lira olabiliyor mesela. Şimdi Avrupalı bizim gibi değil. yüzde sekiz on resmi enflasyonla gayri resmi yüzde kırk üzeri bir reel enflasyonla tanışan Avrupalı için bu kıyamettir arkadaşlar. Sudan çıkmış balık gibi olmaktır. Daha kötüsü görünen o ki NATO'nun bu kararları sonrası Avrupa'yı daha da zor günler bekliyor. Şimdi NATO zirvesinde direkt tehdit ilan edilen Rusya tarafından bir açıklama var yapılan.
Bundan sonra ne Amerika'ya ne de Avrupa Birliği'ne güveneceğiz diyor Rusya tarafı. Bu ne demek? Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov son açıklamasında Soğuk Savaş dönemine ait demir perde terimini kullandı. Arkadaşlar nedir bu demir perde? Bakın. A F P'nin haberine göre Lavrov, Rusya ve Batı arasına demir perde indi dedi. Değerli dostlar, Rusya ile diyalog kapısı kapandı demektir bu artık. İlişkiler bundan sonra yok demektir. Bundan sonra kaba kuvvet konuşur demektir. Bu da her an her şey olabilir demek. Demir perde tanımı. Arkadaşlar ilk olarak İkinci Dünya Savaşı sonrasında dönemin İngiltere Başbakanı Winston Churchill tarafından kullanıldı. Churchill bin dokuz yüz kırk altı yılında Amerika'nın Missouri eyaletinde katıldığı bir toplantıda Doğu Avrupa'da Kızıl Ordu tarafından kurtarılan topraklarda sosyalist hükümetlerin kurulmasına atıfta bulunarak kıtaya demir perde indiğini söylemişti. Şimdi ise bu tanımı Lavrov, yani Rus tarafı Batı için kullanıyor. Bu demir perde arkadaşlar sonuçları ağır bir dönemin işaret fişeğidir. Bakın, NATO Çin'le Rusya'yı resmen düşman ilan etti. Bu yeni bir dönemin başlangıcıdır. Oyunlarda hani adım adım gidilir, level denir buna. Her bölümde kazanırsanız devam edersiniz. Ama bazı oyunlarda ise kazanan yoktur. Level yine de atlanır. Kaybeden de yoktur ama level hep atlanır. Şu ana kadar atlanan en önemli level bu oldu. Şu ana kadar aslında kaybeden sadece çimenler oldu. Fillerden kaybeden olmadı. Bundan sonra level'lar arkadaşlar kazanan ve kaybedene göre atlanacak. Bu demektir ki artık kazanan ve kaybeden taraflar olacak ve bu tarafları daha çok konuşacağız. Kazananı kaybedeni daha çok konuşacağız ve bunun ağır bedelleri olacak dünyaya. Biz bunları derken dua edelim ki aklı selim galip gelsin de biz herkesin ve ve de insanlığın kazandığı bir zamana uyanalım. Aksini gerçekten düşünmek bile istemiyorum. Bana sizden gelen mesajlarda özellikle Türkiye ne kazandı sorusu soruluyor şu NATO sürecinde. Kıymetli dostlar, önce şunu söyleyebilirim. Erdoğan kesinlikle kazandı. Çünkü NATO zirvesinde Erdoğan başrol gibiydi. Dikkat ederseniz, izlediyseniz görüntüleri. Özellikle İngiliz Başbakanlığı olan diyalogları dünya gündeminde de uzun süre konuşuldu. Şu aşamada net olarak her koşulda kazanan Türkiye ve Erdoğan diyebiliriz arkadaşlar. Ama gelecek günler her şeye gebe. Çünkü İsveç ve Finlandiya ile imzalanan muhtırada süreç bu iki ülke için olduğu kadar NATO için de bir test süreci. Tabii buraya kadar dik duran ve zafer elde ettiği kabul edilen AK Parti iktidarı için de aslında bir test süreci. Ne demek istiyorum? Malumunuz son dönem ekonomik kriz nedeniyle AK Parti hükümetinin ve Erdoğan'ın oy kaybettiğini konuşuyoruz değil mi?
İşte şu süreç Erdoğan'a ilaç gibi geldi diyebiliriz. Şimdi diyebilirsiniz ki bunu da Erdoğan planladı. Ben de yok artık diyebilirim size. O kadar da değil. Şimdi Yunanistan'da bir savaşın eşiğindeyiz. Yani ben şunu net olarak söyleyebilirim. Bu kriz Erdoğan'a yarayacak. Ama Erdoğan'ın Yunan'la savaşı planladığını düşünmek mantık dışı olur. Bu süreç uzun zamandır gelişen ve Yunanistan'ın tamamen Yunanistan'ın kışkırtmasıyla. Şöyle deyin o zaman. Yunanistan e, Cumhurbaşkanı, Başbakanı Mitsotakis neyse Erdoğan'a çalışıyor diyebilirsiniz. Çünkü yaptıklarına bakarsanız Erdoğan'a hizmet ediyor. Bugün NATO'da e, İsveç'in ve Finlandiya'nın NATO'ya alınmak istenmesi de yani Erdoğan'a hizmet etmek için miydi? Yani şimdi de hani e, hani Erdoğan'ı eleştiriyoruz birçok konuda, ekonomik olarak özellikle tarımda mesela birçok konuda eleştiriyoruz ama bu tür noktalarda lütfen Erdoğan değil mesele. Hani AK Parti iktidarı diyorum ama niçin AK Parti iktidarı? Kararlarda e, şu anda iktidarda onlar var, onlar etkili. Şimdi İsveç ve Finlandiya İçeride kıvırmalar başladı biliyorsunuz. Biz hukuk dedik, veririz demedik gibi söylemler var. Mesela istenen o terör örgütleri üyeleri, militanlar var ya, onları istiyor hükümet mesela, AK Parti hükümeti, devlet. Şimdi biz hukuk deriz, veririz demedik diyorlar. Tutar da İsveç mahkemeleri, Finlandiya'nın mahkemeleri vermiyoruz derse, Türkiye'nin istediği teröristleri vermezlerse o zaman süreç ne olur? Sıkıntıya girer. İşte Erdoğan için asıl süreç o zaman başlar. Şu anda kazanan ya Erdoğan. Eğer ki o süreci yine iyi yönetemezse, iyi yönetemezse dedik ya, diplomasi bir satranç oyunudur. İşte o vakit hem AK Parti iktidarı hem Erdoğan kaybeder. Şu andaki kazanımını işte o vakit kaybeder. Şu anda millet görüyoruz zaten. Ee, ekonomik olarak da şu asgari ücretin bir nebze artması, e, yaz dönemi biraz bolluk da var, e, bir rahatlama var. Bunun Erdoğan'a, AK Parti hükümetine bir yansıması var. Yapılan zammı, asgari ücrete yapılan zammı bir seçim yatırımı olarak da görmüyorum, onu söyleyeyim. Eğer altı bin liranın üzerinde altı bin, altı bin beş yüz gibi bir zam olsaydı ben diyebilirdim ki yakında seçim var diyebilirdim. Ama biliyorsunuz zaten ben yakın zamanda bir seçimin olacağını düşünmüyorum. Fikrim bu yönde. Çünkü konjonktür gereği olağanüstü şeyler her an her şey olabilir noktasında. Yani Rusya ile Batı arasındaki olanları biliyorsunuz. Türkiye ile Yunanistan arasında olanları biliyorsunuz. Olağanüstü şeyler olabilir önümüzdeki günlerde. Bu da Türkiye'de iktidarın kalıcılığını ya da gidiciliğini ya da kimin geleceğini aslında e, biliyorsunuz belli süreçler yeni isimleri de doğurabiliyor. İşte o yüzden her şeye gebe diyorum ya, boşu boşuna bunu söylemiyorum. Şu anda en usta yorumcular bile Türkiye'nin geleceğiyle ilgili ahkam kesemiyor, yorum yapamıyor. Ha tabii var bazıları, uçacağız kaçacağız diyenler yok mu? Var tabii ki ama ben de buna inanıyorum. Eninde sonunda bu millet hak ettiği tahta oturacak. Biz dünyayı yeniden yöneteceğiz. Buna ben de inanıyorum. Ama o ne zaman olur, nasıl olur bilmiyorum. Ama bu kafayla olmayacağı kesin arkadaşlar.
Arkadaşlar, diplomasi tam bir satranç oyunu. Satranç dedim de bakın, Ekonomist dergisinin Temmuz kapağında da satranç var. Derginin kapağı Twitter'da şu cümlelerle paylaşıldı. Ukrayna kısa savaşı kazandı. Şimdi uzun savaş geliyor. Peki anlamı ne? İşte o kısmını arkadaşlar. Anlamını Abdurrahman Dilipak'la konuşacağız. Buradan kanalımızdan sizinle paylaşacağız değerli dostlar. Kanalımıza abone olup zili aktif edenler, abone olduktan sonra köşede bir zil var ya, onu aktif edenler video yayına girince hemen öğrenecek, hemen haberdar olacak. Olmayanlarınız varsa, içinde abone olan ya da zili açmayanlarınız varsa lütfen açın, haberdar olun. Evet, bu arada ben mikrofonumu takmamışım, onu da takayım. Bir başka konu daha var sizinle paylaşmak istediğim. Avrupa Birliği'nin yerine yeni ve modern Roma İmparatorluğu desem aklınızdan ne geçer? Avrupa Birliği'nin yerine imparatorluk. Roma İmparatorluğu gibi. Madrid'deki NATO zirvesi sırasında Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la kameraların karşısına geçen İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Avrupa Birliği'nin yerine yeni ve modern Roma İmparatorluğu kurma hayali olduğunu söyledi. Planın fikir babasının da Macron olduğunu söyledi Johnson ve dedi ki Roma İmparatorluğu kadar büyük, hatta Eurovision kadar kapsayıcı bir yapı düşünün. İsrail, Ukrayna, Türkiye gibi ülkelerin de içerisinde olduğu bir oluşum düşünün dedi. Bunu derken Boris Johnson, Türkiye'nin oluşumda yer alması için hayati önemde dedi. Niye? Roma İmparatorluğu gibi olacak ve Türkiye hayati önemde olacak. Neden? Biliyorsunuz İngiltere'de iki bin on altı yılında yapılan referandumda halk Avrupa Birliği'ne hayır dedi ve iki bin yirmi yılında da Brexit süreci başladı, tamamlandı ve İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrılmıştı. O gün bugündür İngiltere'nin Avrupa Birliği alternatifi bir oluşum içinde olduğunu biliyoruz. Türkiye'nin de İngiltere'nin bölgedeki çıkarları için önemli olduğunu ezelden biliyoruz. Ama Türkiye'nin oluşumdaki yeri hayati öneme sahip diyecek kadar nasıl bir oluşum kuruluyor ki Türkiye bu kadar önemli oldu bir anda? Benim aklıma gelen bu oluşum hayati olursa, eğer ve hayat bulursa, gerçekleşirse, Türkiye kilit ülke ise o zaman Akdeniz ve Türkiye, Akdeniz ve çevresindeki ülkeler böyle bir oluşum olacak gibi sanki. Hedef Akdeniz. Çünkü Türkiye'nin Afrika ve Arap dünyasındaki etki gücü ortada. Burada kafamı kurcalayan Fransa. İngiltere bizi ister, istemek zorunda. Fransa öyle değil. Aksine Fransa Yunanistan'la NATO dışı savunma anlaşması imzalayacak kadar da ileri gidebilen bir ülke. Biliyorsunuz biz Yunanistan'la savaşırsak otomatik olarak Fransa ile de savaşmış olacağız. Aralarında böyle bir anlaşma var. Hoş. Fransa nerede karşımıza çıkarsa çıksın dersini alıyor ya, orası başka bir konu. Velhasıl aklıma gelen ikinci şey de şu aslında. Roma İmparatorluğu gibi bir yapı olacaksa bu yapıda imparator kim olacak? E bu soruyu da sorarlar değil mi adama?
Kıymetli dostlar, son olarak bir tweet paylaşacağım sizinle. İçimizi ısıtsın diye, düşündürsün diye. Profesör Doktor Güner Sönmez paylaşmış ve demiş ki, anne karnındaki bebeğin M R görüntüsü. İnsanoğlunun bu karanlık ve dar ortamda aylarını geçirdikten sonra dünyalara sığmaması, kendini sonsuz, tükenmez güç sahibi zannetmesi, başkalarını küçümsemesi, eksiksiz ve hayal kırıklığına mahkum bir trajedidir, diyor Profesör Doktor Güner Sönmez. Evet arkadaşlar, ekranda da gördüğünüz üzere yorum sizin. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın.